Merhabalar. onuncu sınıf yazılıya hazırlık amaçlı kullanabileceğiniz bu video aynı zamanda T Y T çalışırken temel kanunların üzerinden şöyle bir göz atmak, soru çeşitlerini görmek açısından da işinize yarayacak. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle kütlenin korunumu yasası. Lavoisier tarafından tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı, tepkime sonucunda oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşittir şeklinde ifade edilmiştir. Şimdi tepkimeye giren maddeler bazı kitaplarda, kaynaklarda, denemelerde karşımıza reaktifler ya da tepkenler olarak çıkabilir. Tepkime sonucunda oluşan maddeler de ürünler. Yani reaktiflerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak. Kütlenin korunumu yasasında örnek bir tane tepkime üzerinde bakalım. Kalsiyum karbonat burada parçalanmış, kalsiyum oksit katısı oluşmuş ve karbondioksit gazı oluşmuş. Girenlerin kütlesi elli gram. O zaman ürünlerin kütlesi toplamı da elli olmalı. Bu durumda elli eşittir x artı yirmi iki dersek buradaki x kütlesini yirmi sekiz gram olarak bulacağız. Şimdi birkaç tane kütlenin korunumu yasası ile ilgili soru çözümü yapalım birlikte. on gram X ile otuz gram Y iki elementleri arasında tepkime oluşmuş, bileşiğimiz oluşmuş. Şimdi on gram X'ten kullanılmış, X elementi tamamen tükenmiş. otuz gramlık Y'den on gram artma olmuş. Demek ki yirmi gram Y kullanıldı. Bu durumda oluşan bileşiğimiz girenlerin kütleleri toplamı ürünün kütlesine eşit olacağından otuz gram olacaktır. Cevap B gelir. Bir diğer soruya geçelim. on gram X üç Y iki bileşiği ile bir miktar su bileşiği artansız tepkimeye giriyor. Şimdi on gram bundan vardı. E, artansız tepkimeye girmiş. Yani demek ki on gramın tamamı kullanıldı. Ve bir miktar H iki O denmiş. Bunu da M gram diyelim. on yedi virgül dört gram X O H iki oluşmuş ve üç virgül dört gram da Y H üç oluşmuş. Tepkimeye giren H iki O kütlesi soruluyor. E, bu durumda girenler on artı M. Ürünler toplamı on yedi nokta dört artı üç nokta dört diye yazdım. Buradan M eşittir. Onu direkt buradan çıkartalım. yedi virgül dört artı üç virgül dört olarak gelir. M kütlesi on virgül sekiz gram gelecektir. Cevabımız D olur. Bir de kütlenin korunumu yasası ile ilgili bu tarz karşımıza işte, e, grafikli veriler çıkacak. E, grafik sorularında da çok fazla bir fark olmayacak. Yukarıdaki yazısal açıklamayı grafikten okumaya çalışacağız. Şimdi grafikte miktarı azalanlar tepkimeye girenlerdir. Yani kalsiyum katısıyla oksijen gazı tepkimeye girmiş. Ürünümüz de kalsiyum oksit katısıymış.
Şimdi M gram oksijen varmış ve tamamı kullanılmış, sıfıra kadar düşmüş. Kalsiyumda kırk gram varmış ve tamamen bitmiş, tamamı kullanılmış. Ürünümüz elli altı gram. Demek ki burada kütlenin korunumu yasasına göre bizim M kütlemizin on altı gram olması gerekir. Birinci yargıyı aldım. Devam ediyorum. Tepkime tam verimle gerçekleşmiştir. Tam verimli tepkime demek girenlerden en az biri tamamen tükenmeli demek. E burada bakıyorum kalsiyum da tamamen tükenmiş, oksijen de tamamen tükenmiş. Tam verimli tepkime gerçekleşmiştir dedik. Buradan cevap C geldi. Üçüncü yargıyı da kontrol edelim bakalım. Tepkimede katı kütlesi azalmıştır. Şimdi katı kütlesi diyor bakalım. Başlangıçta katı kütlesi kırk gramdı. Tepkime sonunda katı kütlesi elli altı gram oldu. Yani katı kütlesi artmıştır, azalmamıştır. Cevap C'ydi. Şimdi sabit oranlar yasasından devam edeceğiz. Sabit oranlar kanunu Proust'a ait. Bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında her zaman sabit ve değişmez bir oran vardır şeklinde ifade ediliyor. Şimdi demir üç oksit bileşiği bize örnek olarak verilmiş. Demirin atom kütlesi elli altı, oksijenin on altı. iki çarpı demir için elli altı, üç çarpı oksijen için on altı. Aralarında yediye üç oran var ve bu oran hiçbir şekilde değişmeyecektir. Diyelim bileşik içinde demirin kütlesi iki katına çıktı. O zaman oksijenin kütlesi de iki katına çıkmalıdır. İşte bu yasa bize bunu anlatır. Hemen örnek sorular üstünde bakalım. İlk sorumuz karbon ve hidrojen elementlerinin birleşmesi sonucu oluşan C iki H altı bileşiği. Bu bileşikte elementlerin kütlece birleşme oranı sorulmuş. Şimdi o zaman C iki H altı için iki çarpı karbon altı çarpı hidrojen diyorum. iki çarpı atom kütlesi karbonun on iki, altı çarpı bir. Buradan sadeleştirdim. dört olarak geldi. Cevabımız D olur. Bu bir giriş sorusuydu. Level bir sorusu diyebiliriz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. elli gramlık magnezyum nitrür bileşiğinin otuz altı gramı magnezyuma aitmiş. O zaman elli gramda bileşiğin tamamı, otuz altısı magnezyumsa geriye kalan on dört gram da azot için olmalı. Bileşikte kütlece birleşme oranı sorulmuş. Magnezyum bölü nitrür. O zaman otuz altı bölü on dört diyorum. Sadeleştiriyorum. on sekiz bölü ne olacaktır? yedi. Buradan cevabımız A olarak geldi. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şimdi X iki Y üç bileşiğimiz varmış. Bu bileşiği on bir gram olduğu söylenmiş. dört virgül sekiz gramı Y'ye aitmiş. O halde altı virgül iki gramı da X'tir. Bileşik yirmi iki gram olursa içerisinde bulunan X'in kütlesi kaç gram olur diye sorulmuş. Şimdi iki katına çıktı. O zaman diğer bileşenler de iki katına çıkmalı. Bu durumda X'i sorduğu için hemen ona bakıyorum direkt. on iki virgül dört gram olacaktır. Cevabımız D gelir.
Sıradaki sorumuza bakalım. X Y üç bileşiğinde kütlece birleşme oran sekiz bölü üç olarak verilmiş. kırk dört gram bileşik elde etmek için harcanan X ve Y kütleleri sorulmuş. Şimdi X ve Y'den X Y üç bileşiği oluşurken kütlece birleşme oranı sekize üç, on bir gram bileşik oluşur. kırk dört gram bileşik olması için dört katına çıktı. O zaman bunlar da dört kat artmalı. otuz iki grama on iki gram alınmalıdır. Cevap E gelir. Magnezyum sülfür bileşiğinde kütlece birleşme oranı üç bölü dörtmüş. Şimdi şöyle bir yazalım. Magnezyum artı kükürt, magnezyum sülfür. Kütlece üçe dört girip yedi gram bileşik elde ediliyor. Eğer otuz ikişer gram alınırsa. Şimdi bakalım. otuz iki gram magnezyumdan otuz iki gram da kükürtten aldığımızı düşünelim. Diyor ki en fazla, en fazla demek tam verimli tepkimedir. Yani girenlerden en az biri tamamen tükensin. Şimdi kükürdü bitirelim. otuz ikinin tamamını kullanmış olsam bu sekiz katına çıkmış olur. Bu da sekiz katına çıksa yirmi dört gram kullanmalıyım. Var mı elimde? Evet var. Peki o zaman bileşik bu şartlarda ne kadar gram olur? yirmi dört artı otuz ikiden elli altı gramlık bileşik elde edilmiş olunur. Buradan kükürt ve oksijen tepkimeye girmiş. Kükürt trioksit bileşiğini oluşturmuş. Elementlerin kütlece birleşme oranı ikiye üç şeklinde verilmiş. Şimdi diyor ki kırk sekizer gram alırsam ben bunlardan. Bu sefer tam verimli demiş. Bir üstteki soruda en fazla diyordu. Biz de ne demiştik? En fazla demek de tam verimli demek. Şimdi yine girenlerden en az biri tamamen tükenmeli. Oksijeni tükettiğimizi düşünelim. Yani kırk sekiz gramı harcarsam ben buradan eğer ne olmuş oldu? on altı katına çıkmış oldu. O zaman kullandığım kükürt de on altı katına çıkmalı ve otuz iki gram kullanmalıyım. Bu durumda tam verimli tepkime oldu mu? Oldu. Çünkü kırk sekiz gram elimde oksijen vardı. kırk sekiz gramını harcadım. Tamamen bitti. Girenlerden en az biri tükendi. Kükürtten artma oldu. Bu durumda bana hangi elementten ne kadar artar diye soruyordu. Ve kırk sekiz gram kükürdümüz vardı. otuz iki gramını kullandık. on altı gramı artmış oldu. Cevabımız A geldi. Devam edelim sabit oranlarla ilgili soru çözümümüze. X ve Y elementlerinin birleşmesi sonucu oluşan X üç Y iki bileşiğine ait grafik verilmiş bize. Şimdi bu sefer verileri grafikten okuyacağız. X miktarı, Y miktarı ve oluşan bileşiğimiz diyelim X üç Y iki bileşiği. X'ten on sekiz gram kullanılırken bileşiğimiz yirmi beş grammış. Demek ki yedi gram da Y kullanılmış. O zaman bu bileşikte X'in Y'ye kütlece birleşme oranı on sekiz bölü yedi olmalıdır. on sekiz bölü yirmi beş değil.
Birinciyi gönderiyorum şıklardan. Devam edelim. Bileşiğin kütlece yüzde yirmi sekizi Y elementidir. Şimdi yirmi beş gramlık bileşiğin yedi gramı eğer Y elementi ise yüzde ne kadarı Y'dir diyorum. dört katına çıktı, dört katına çıksın. yirmi sekizi Y elementidir. İkinci yargımız doğruymuş. üç buçuk gram Y ile yeterince X'in tepkimesinden en fazla dokuz gram bileşik oluşur dendi. Şimdi bir daha yazalım. X ve Y tepkimeye girip e, X üç Y iki bileşiğini oluştururken on sekize yedi kütlece birleşme oranı vardı. Eğer ki üç buçuk gram Y tepkimeye girse bu yarıya indiği için X kütlesi de yarıya inmeli ve dokuz olmalıydı. O zaman bileşiğimizin kütlesi bu ikisinin toplamından olmalıydı. Ama burada en fazla dokuz gram bileşik oluşur demiş. Hayır, yanlıştır. Cevabımız A olur. X üç Y iki bileşiğimiz var. X'in Y'ye kütlece birleşme oranı on sekiz bölü yedi olarak verilmiş. Şimdi on sekize yedi, yirmi beş gramlık bileşik oluşturur. yüz gram bileşik olduğunda dört katına çıktığından bileşikteki elementlerin kütleleri de dört katına çıkmalıdır. O zaman dört, yedi, yirmi sekiz gram Y kullanırken ben onu da dört katına çıkardığımda X kütlesini yetmiş iki gram olur. Cevabımız C olarak gelir. Şimdi bu soruda da atom kütlesi sorulmuş bize. X üç Y dört bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı verilmiş. X'in atom kütlesi elli altı, Y'nin atom kütlesi nedir denmiş. Şimdi bileşik X üç Y dörttü. O zaman üç tane X'in dört tane Y'yi kütlece birleşme oranı yirmi bir bölü sekiz. X'in atom kütlesi verilmiş, yerine yazalım. Ee, X için üç çarpı elli altı bölü dört çarpı Y eşittir yirmi bir bölü sekiz dedim. Buradan Y'nin atom kütlesine ulaşacağız. Sadeleşsinler, yedi kaldı. Bununla da bu gitti, sekiz oldu. dört ile sekiz sadeleşti. iki içler dışlardan Y buradan atom kütlesi on altı olarak bulundu. Cevabımız C gelir. Şimdi sıra geldi. Kütlenin korunumu yasasını gördük. Sabit oranlar kanunu gördük ve katlı oranlar kanununda. Katlı oranlar kanunu deyince aklımıza Dalton gelecek. İki element aralarında birden fazla bileşik oluşturduğunda, örneğin kim gibi? N O iki ve N iki O beş gibi. Şimdi bileşikler aynı elementlerden oluşuyorlar ancak birden fazla farklı bileşik oluşturmuş oldular. Devam edelim. Bileşiklerdeki elementlerden birinin sabit miktarıyla, mesela şu an ne azotlar eşit ne de oksijenler. O zaman azotları eşitlediğimi düşünelim. Bu bileşikte iki olduğu için bu bileşikte de iki olsun diye iki ile çarptığımda bu yapıyı N iki O dört haline gelir. Devam edelim.
Elementlerden birinin sabit miktarıyla dedi, sabitledim. Diğer elementin birleşen miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır dedi. Şimdi şu an N iki O dörde N iki O beş bileşiklerimiz, oksijen elementleri arasındaki katlı oran dört bölü beş ya da beş bölü dört sorularda diyecek birinci bileşiğin ikinci bileşiğe gibi onu bize bilgi olarak verecek. Şimdi katlı oranlar yasası kimlere uygulanamaz? Bu çok önemli. Hem testlerde karşımıza çıkar hem de yazılılarınızda da karşınıza gelir. Şimdi iki farklı cins element içeren bileşiklere uygulanır. Yani mesela burada ne yazmıştım? N O iki ile N iki O beş. Şuradaki örneğe bakalım. Hidrojen, kükürt, oksijen var. üç farklı elementten oluştu. O zaman ben bunu uygulayamam. İkinci durum, basit formülleri aynı olan bileşikler. Örneğin C iki H dört ve C üç H altı. Basit hali nedir C iki H dördün? C H iki. C üç H altının basit hali nedir? O da C H iki. O zaman ben bu yapılara katlı oranlar kanunu uygulayamam. Üçüncü önemli durumumuz farklı tür elementler içerirse. Örneğin S O iki ile C O iki. Çünkü ne olmalıydı? Aynı elementlerden oluşmalı, farklı bileşikler olmalıydı. Şu üç durum bizim için çok ama çok önemli. Şöyle notumuzu bıraktık. Devam edelim şimdi. Biraz da katlı oranlar ile ilgili soru çözelim. Hemen işte gelebilir tarzında bir soru örneği. Verilen bileşik çiftlerinden hangileri arasında katlı oran yoktur denmiş. Şimdi bakın burada elementler farklı. O zaman birincisinde yoktur. İkincisinde ikiden fazla cinste element var. Bunda da yoktur. Ama üçüncü bileşikte bir sıkıntı yok. Hatta hidrojenler eşit. O zaman karbonlar arasında birinci bileşiğin ikinci bileşiğe katlı oranı altı bölü üçten iki olarak gelir. Ama birinci ve ikinci bileşikte katlı oran aranmaz. Bu da çok çok e, klasik bir sorudur. X üç Y sekiz ve X Y dört bileşikleri oluşurken kullanılan X'lerin kütleleri eşitmiş. E şu an eşit değiller. Hemen X'leri eşitle demek istiyor burada bana. O zaman bu bileşiği üç ile çarparsam yeni hali X üç Y on iki olur. Bu da neydi? X üç Y sekizde. Artık X'ler eşit mi? Eşit. Şimdi soruya devam edelim. Ee, X üç Y sekiz bileşiğindeki Y kütlesinin X Y dört bileşiğindeki Y kütlesine oranı sorulmuş. O zaman sekiz bölü on ikiden sadeleştirelim. dörde bölelim. iki bölü üç olarak gelecektir. Cevabımız D'dir.
X ve Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşik ile ilgili bilgi verilmiş. Şimdi bu tarz soruları ben böyle tablolaştırıyorum. Daha net gözüküyor her şey. Birinci bileşikte üç gram X var, dört gram Y var. İkinci bileşikte altı gram X, on altı gram Y var. Birinci bileşiğin formülü X Y ise denilmiş. İkinci bileşiğin formülü ne olur? Şimdi buradan bakıyorum X ne oldu? iki katına çıktı. Bu da iki katına çıksın. X iki. Y dört katına çıktı. Bu da dört katına çıksın. Y dört. Sadeleştirdiğim zaman X Y iki formülüne ulaşırım. Cevabımız B olur. Devam edelim. Bu da yine çok gelen bir soru tarzı yapısıdır. Tabloda bileşikler oluşurken harcanan X ve Y kütleleri verilmiş. İkinci bileşikte Y'nin kütlesi yani A nedir denmiş. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir basit mantığıyla anlatacağım. Önce X miktarı yarıya düştüğünde görüyorum ki formülde de X yarıya düşmüş. O zaman şimdi şuna bakalım. üç Y kırk sekiz ise bir Y'nin on altı olduğunu söylerim. Burada iki Y O kullanıldıysa A kütlesinin de otuz iki olduğunu söylerim. Cevabımız D olarak gelir. Ancak şimdi bazı sorularda her zaman bu oran çok net bir şekilde gözükmüyor. O zaman ne yapacağım? İkinci yol diyorum buraya. İkinci yol. Şimdi önce ilk bileşik için bakalım. iki x'in üç y'ye oranı yirmi sekiz bölü kırk sekiz. Buradan sadeleştirelim on dört, sadeleştirelim on altı. X ve Y'nin atom kütleleri oranını bir daha sadeleştirdiğimde yedi bölü sekiz olarak bulurum. Şimdi elimde atom kütlesi oranı var. Bunu ikinci bileşiğe uygulayacağım. Bir tane X'in iki tane Y'ye oranı kütlece on dört bölü A'ymış. X, Y atom kütleleri oranını hemen getireceğim. Hop şöyle yerine yerleştireceğim. yedi bölü iki çarpı sekiz eşittir on dört bölü A. Sadeleşsinler iki. A buradan ne geldi? on altı çarpı ikiden otuz iki geldi. Bunu ne zaman kullanayım? Bunu işte bu artış azalış katlarını göremiyorsam, işte çok soru çözdüm, kafam yoruldu ya da katlar bu kadar açık değilse o zaman bu ikinci yolu kullandığımız zaman garanti yoldur bu. Devam edelim. Bileşik çiftlerinden hangilerinde y'ler arasındaki katlı oran üç bölü dört olabilir denmiş. Y'ler arasındaki katlı orana bakacaksam x'leri eşit tutmalıyım. O zaman burada x iki tane, burayı da iki ile çarparsam ne oldu? X ikiye y iki, y'ler arasındaki katlı oran iki bölü dörtten bir bölü iki oldu. Bu benim işime yaramadı. Şıklardan eledim. İkinci örneğe bakalım. X'leri eşitlemek için bu bileşiği iki ile çarptım. X iki y dört oldu. Y'ler arasındaki katlı oran üç bölü dört. İkinci benim işime yaradı. Aldım. Devam ediyorum. Üçüncü bileşikteyim. Şu an zaten x'ler eşit. Y'ler arasındaki katlı oran ya beştir. beş bölü birden ya da bir bölü beştir. Bu da işime yaramadı. Cevabımız yalnız iki oldu.
Şimdi grafikte bana birinci ve ikinci bileşikle ilgili X ve Y'lerden oluşuyor bu bileşikler, veriler verilmiş. Ee, bunu ben yine hemen tablolaştıralım diyorum. Daha açık, daha net görebilmemiz için. Birinci bileşikte X kütlesi yedi, Y kütlesi on iki. İkinci bileşikte X kütlesi yedi, Y kütlesi yirmi. Birinci bileşiğin formülü X iki, Y üç olarak verilmiş. Şimdi ikinci bileşiğin formülüne bakacağım. X aynı kaldığına göre buradaki formüldeki de aynı kalsın. üç Y on iki ise bir Y dörttür. yirmi olduğuna göre Y beş olmuştur. X iki Y beş olarak geldi. Cevabımız C şıkkı. Videoda çözdüğümüz kütlenin korunumu yasası, sabit oranlar, katlı oranlar test sorularını Hız ve Renk Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası'ndan almıştım. E, kitap içeriğinde kolaydan zora doğru testler var. E, burada hem dediğim gibi, e, bir T Y T kaynağından almış olmam sizi korkutmasın. Çünkü zaten T Y T Kimya'da dokuz ve onuncu sınıf konularından sorumlu oluyoruz. Dolayısıyla onuncu sınıf için, e, hazırlık çalışmalarınızda da gayet rahatlıkla kullanabileceğimiz sorular olduğunu görmüş oldunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar, kocaman başarılar.